Türkiye'nin ciğerlerinin yandığı orman yangınlarının büyük kısmının insan kaynaklı olduğu belirtilirken uzmanlardan Düzcelilere uyarı geldi. Geçtiğimiz cumartesi günü Düzce ve Hendek'te çıkan ve uzun süren müdahalenin ardından 6 saatlik çalışmayla kontrol altına alınabilen orman yangını yürekleri ağızlara getirirken uzmanlar mevsim normallerinin üzerinde seyreden hava sıcaklıklarında Düzcelilere daha dikkatli olun uyarısında bulundu. Özellikle fındık sezonu öncesinde bahçe temizliği için anız ateşi yakılmaması gerektiğine dikkat çeken uyarılarda ormanların Türkiye için önemine vurgu yapıldı. Ormanların toplumun ortak kullanım alanı olduğu ifade edilen uyarıda ormanlık alanlara yakın bölgelerde anız ateşi yakılmaması, sigara izmariti, cam şişe ve çöplerin doğaya atılmaması büyük önem arz etmektedir. Bu konuda tüm vatandaşlarımızın dikkatli ve tedbirli olmaları gerekmektedir denildi. Olası orman yangınlarına karşı Düzce Valiliği de tedbirlerini arttırdı. Düzce'de AFAD, Düzce Belediyesi ve ilçe belediyelerin itfaiye ekipleriyle orman işletmesi ekipleri hazır hale getirildi.